Heyecanla beklenen an geldi çattı. Büyük mücadelenin başlamasına çok az kaldı. İki takım da galibiyeti hedefliyor. Bu rekabeti hep birlikte takip edeceğiz. Fenerbahçe Konyaspor'la karşılaşacak. EA TV ekranlarında. Merhaba kıymetli futbol severler. Bugün Chobani Stadyumunda heyecan dolu bir mücadele bizleri bekliyor. Ben spikeriniz Özkan Öztürk.
Karşınızda konuk takım Konyaspor ve alkışlarınızla Fenerbahçe.
Kıymetli yorumcumuz Ertem Şener'le mikrofonda olacağız. Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
Fenerbahçe'nin ilk 11'i 31 numara 27 numara
Fenerbahçe Konyaspor'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Keyifli bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum.
Nelson Semedo, 36 numara
Herkese şimdiden iyi seyirler dilerim.
24 numara Oosterwolde, 11 numara Edson Alvarez, 21 numara Marco Asensio, 5 numara İsmail, 45 numara Dorgeles Nene, 19 numara Yusuf En-Nesyri ve 9 numara Kerem Aktürkoğlu.
Ve Fenerbahçe'nin ilk 11'ine bakıyoruz. Kalede Ederson, İsmail Yüksek ve Edson Alvarez orta sahanın merkezinde. İleri uçta Yusuf En-Nesyri var.
Teşekkürler ve iyi seyirler.
İlk düdük geldi, maç başladı. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Ve yardımcı hakem ofsaytı tespit ediyor. Marco Asensio. Rakibe müdahalesinde başarılı.
Pas yerinde. Kaleci bu topu kesiyor. Uygun durumdaki takım arkadaşlarına pas verebilir. Konyaspor topun hakimiyetini kaybediyor. Yusuf En-Nesyri. Yusuf En-Nesyri. Gol, gol, gol! Bu kez atıyor. İlkini kaleci kurtardı ama ikinci şansı affetmedi.
Şimdi golün tekrarını izleyelim. İlk vuruşu kalecinin gayet iyi kurtardığını görüyoruz ancak daha sonra top talihsiz bir yere sekiyor. Bu noktadan sonrası da pek kalecinin elinde değil bence.
Fenerbahçe'nin golü 45 numara Gutierrez Nene.
Konyaspor başlama vuruşunu yapıyor ve oyunu hareketlendiriyor. Bir gol farkla yenik durumdalar. Ani bir kontratak şansı. Tehlike sürüyor. Kaleci bu topu uçarak kurtarıyor. Melih İbrahimoğlu. Fenerbahçe topu kazandı. Brown. Bu pasla tehlike yaratabilir. Fenerbahçe topu kaptırdı. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Müdahale başarılı. Melih İbrahimoğlu. Guilherme Sitya. Pedrinho. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Marco Asensio. Ve şimdi karşı hücum gelebilir. Bir anda uygun pozisyon yakaladı. Ve kaleciden nefis bir kurtarış.
Derinlemesine bir köşe vuruşu. Üst direkten dönüyor ve oyun devam ediyor. Ve top ağlara gidiyor. Fenerbahçe farkı 2'ye çıkarıyor. Müthiş bir sevinç yaşanıyor.
Şimdi gole bir kez daha bakalım. Top direkten dönünce en doğru yerde olmanın karşılığını aldı. Gelişine vurdu ve golünü attı.
Fenerbahçe'nin golü 19 numara Yusuf En-Nesyri.
Ve şimdi durum 2-0 oldu. Melih İbrahimoğlu. Pedrinho. Havadan arka tarafı düşündü. Rakip savunma gerçekten kritik bir hücumu keserek topu kazanıyor.
İyi savunma. Tehlike büyümeden topu kaptılar.
Edson Alvarez. Yusuf En-Nesyri. Fenerbahçe topu kaybetti. Pedrinho. Etkili bir pas olabilir. Farkı azaltma şansı. Ve top ağlarda. Farkı 1'e indirdi.
Evet, gole bir kez daha bakıyoruz. Karşı karşıya pozisyonda ne kadar soğukkanlı olduğuna bakar mısınız?
Konyaspor'un golü 22 numara Umut Nayir.
Ve skor 2-1'e geliyor. Bu arada duraklama süresi 1 dakika oluyor. Havadan pas düşüncesi. Ve rakibini geride bırakıyor. En-Nesyri şutuna güvendi. Kaleci iyi bir kurtarış yapıyor.
Ceza sahasına gönderdi. Ve şutu engelliyor. Ve hakem Chobani Stadyumunda ilk yarıyı bitiriyor. İlk 45 dakikada takımı adına elinden geleni yaptı ve gayet iyi oynadı.
İlk devrede hücumdaki görevlerini yerine getirdi. Geri dönebilmeleri için ikinci devrede bütün takımın toparlanması gerekiyor.
Takımlar ikinci yarıya başlıyor. Fenerbahçe rakibine karşı bir gollük avantaja sahip. Marco Asensio, Nelson Semedo, Marco Asensio. Şimdi bir hata ve top dışarıda. Melih İbrahimoğlu. Yerinde müdahale. Çok iyi bir zamanlama. Nelson Semedo. Nelson Semedo. Edson Alvarez.
Sevgili futbol severler, Kuzey Tribünde bir araç ruhsatı gelmiştir.
Marco Asensio. Havadan tehlikeli bir top olabilir.
Sahibinin danışmaya gelmesi rica olunur.
Ceza sahasının içine doğru bir orta. Kerem Aktürkoğlu golü atacak mı? Kaleciyi çok uğraştırmayan bir top oluyor. Melih İbrahimoğlu. Melih İbrahimoğlu. Bu topu rahatlıkla oyunda tutabilirdi.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 45 numara Dorgeles Nene.
Harika oynayarak takım oyununa katkı sağladı ve bu maçtaki görevini tamamladı.
Giren oyuncu 17 numara İrfan Can Kahveci.
Şimdi topu arkadaşlarına verebilir. Tehlikeli bir hücuma çıkıyorlardı fakat topu kaptırdılar.
Nelson Semedo. Rakibin baskısı gelince bu topu alıyor. Ve bu top gol olabilir. Ve top ağlara gitti. Boş kale fırsatını kaçırmıyor.
İşte gol yeniden ekranlarda. Defans attı ve kaleci yerinde değil. Bomboş pozisyon ve top ağlarda.
Fenerbahçe'nin golü 19 numara Yusuf En-Nesyri.
Şimdi skor 3-1 oluyor. Melih İbrahimoğlu. Rakip kaleye doğru driplingle ilerliyor. Hücum fırsatını değerlendiremediler ve top rakibe geçti. Takım arkadaşlarına doğru ortasını açtı. Müthiş bir kafa vuruşu ve çok iyi bir kurtarış. Ve top sahayı terk ediyor. Fenerbahçe taç kullanacak. Kerem Aktürkoğlu. Yakınında pas verebileceği arkadaşları var. En-Nesyri için müthiş bir fırsat. Yakın mesafeden plase düşündü ama az farkla kaçtı. O topun kaleyi bulması lazımdı. Konyaspor oyuncu değiştiriyor. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Ve topu ceza sahasına doğru ortalıyor. Ve bu atağın gelişmesine izin vermiyorlar.
Oyunu doğru okudular ve topu rahat biçimde rakipten aldılar.
Tunahan Taşçı. Koşu yoluna doğru nefis gönderiyor. Çok net bir fırsatı değerlendiremiyor ve umutları tükeniyor.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 21 numara Marco Asensio.
Son bir fırsat yakaladı ama onu da hiç iyi kullanamadı.
Oyuna giren oyuncu 94 numara Anderson Talisca.
Brown. Skriniar topu kontrol ediyor. Bu arada maça 2 dakika ekleniyor. Jevtovic. Bu pasla tehlike yaratabilir. Bu pası keserek büyük tehlikeyi önlüyor. Ve hakemin maçı bitiren düdüğü geliyor. Fenerbahçe 3 puanı cebine koyuyor.
Teknik direktörün çok etkili bir oyun planı hazırladığını söylemeliyiz. İki farklı galibiyetin arkasındaki en önemli etken buydu.
Yusuf En-Nesyri belki de günün en dikkat çeken oyuncusuydu. Sahada gerçekten örnek gösterilecek bir mücadele sergiledi.
Evet, bugün sergilediği iyi oyunu iki golle süsledi ve takımının galibiyetine de en büyük katkıyı veren isimlerden biri oldu.